Herkese merhaba arkadaşlar, ben Amaçsız Oyuncular. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hunger Games oynuyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi dünyanın sanırım en az Hunger Games videosu olacak. 7 kişi şu anda serverda. Aslında bir konum vardı. Konuma giriş yapacaktım. Par 72 diye direkt buraya geldim arkadaşlar. Ama ve lakin bir baktım 7 kişi oyuna başladık. Şöyle 8'e basıp şöyle vursak süper olabilir abi. Dur, öldüm öldüm. Öldürdün beni. Beni öldürdün göt. Durun abi. Durun. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Aslında bir konum vardı. Ama arkadaşlar konuma başlamayacağım. Çünkü umarım da ölmem, böyle salak salak ölürsem ben burada söverim yani. Ciddi ciddi ana avrat kayarım yani adama. Adam da zaten öldürüyordu beni. Bu arada 4 kişi kaldık. Deathmatch. Arkadaşlar aslında bir konu vardı dediğim gibi ama o konuyu da bir sonraki videoya saklıyorum arkadaşlar. Ona izlemeyi sakın unutmayın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dünyanın sanırsam ya da Türkiye'nin ya da dünyanın her neyse en kısa bilmem neli şeyi Hunger Games sanırsam. Bilmiyorum, olanlar eğer daha kısa olanlar varsa videonun altına yorum olarak atabilir arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Şöyle oku da çıkardık. Süper abi. Şunu da alalım. Şöyle gayet iyi geliştik ama ortada sanırsam da aman diamond set diyecektim. Iron set var. Onu da kesebilirsek süper ötesi olabilir. Bu arada bir tane de şey çıkardık. Süper abi. Şunu da yiyelim. Ben bayağı bir item buldum abi yani. Siz de bulsaydınız. Abi çok güzel vurdu. Bu arada 3 kişiyi sanırsam da oyunu kazanacağız. Sanırsam Katniss atacağız abi. Katniss atarsam çok süper olur. Çok süper abi. O şeyim bitti ya, lanet olsun. Yok böyle bir şey. Bakalım abi, gel buraya. Gel buraya gel. Gel buraya. Abi dur. Gel buraya gel. Buraya gel. Okum bitmeseydi seni daha kısa sürede alabilirdim abi. Adam bildiğin bize taşak geçiyor. Adam bildiğin bize taşak geçiyor. Göt gel buraya. Gel sana şöyle açı yaparsam ve GG yazamıyorduk. Pardon. Sanırsam böyle çok ama çok kısa bir video oldu arkadaşlar. Sanırsam dünyanın en kısa şeyi, yani videonun adını o koyarım büyük ihtimal. Neyse, bu videoyu beğendiyseniz like, yorum atmayı unutmayın. Çok kısa video oldu. O yüzden sizlerden çok ama çok özür diliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.